Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla Yalı Çapkını'ndan muhteşem kamera arkası fotomuz geldi arkadaşlar. Yeni bölüm setinden Seyran ve Ferit'in kamera arkası görüntülerini sizler için takdim ediyoruz. Ee, yeni gelen fotomuzu ve Yalı Çapkını setinden gelen ilk kareleri anında görmek istiyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın.